Psikolojik destek.
Nasıl düşünüyorum? Kaygı, kızgınlık, kırgınlık, mutsuzluk ve daha nice duygumuzun nedenleri nelerdir?
Sevinci, üzüntüyü niçin yaşarız? Nasıl oluşur bu duygular?
Peki neden ağlarız, bağırırız, küseriz? Bu davranışları niçin sergileriz? Soruların yanıtını vermeye, duygu ve davranışlarımızın nedenlerini ortaya koymaya çalışalım. Bu konuda bizi aydınlatması için uzman psikolog Sayın Sibel Yargıcı da bizlerle birlikte.
Birçok duygu yaşıyoruz. Bu duygular birçok davranış sergilememize neden oluyor. Üzülüyoruz, ağlıyoruz, kızıyoruz, bağırıyoruz.
Bazen aynı olay karşısında farklı duygular yaşıyor, farklı davranışlar sergiliyoruz.
Aynı olay farklı kişilerde farklı duygulara da yol açabiliyor. Değil mi Sayın Yargıcı?
Elbette. Başta siz de dile getirdiniz. Bazen aynı olay karşısında farklı kişiler, farklı duygu ve farklı davranışlar sergileyebiliyor. Genelde bu duygu ve davranışlarımızın nedenini kendi dışımızda oluşan olaylarda başkalarının davranışlarında ararız. Yani bir duygunun ve onun arkasından gelen davranışın nedenini bir olaya, bir başkasının davranışına bağlarız. Bunun nedeni duygu ve davranışlarımızın kendi kontrolümüz altında olmadığını düşünmemizdir. Oysa tam tersine duygu ve davranışlarımız bizim kontrolümüz altındadır. Bunu bir örnekle anlamaya çalışalım. Diyelim ki beraber bir kafeteryada oturuyorsunuz. Karşı masadan bir adam sürekli sizin oturduğunuz tarafa doğru bakıp gülüyor. Ne hissedersiniz?
Ben meraklanırım. Acaba niye bakıyor derim.
Yani niye bakıyor diye düşünürsünüz.
Bense kızarım. Ne münasebetsiz adam derim kendi kendime.
Yani aklınızdan ne münasebetsiz adam diye geçer, öyle mi?
Hı hı.
Peki siz meraklanıp acaba niye bakıyor diye düşündüğünüzde ne yaparsınız?
Pek bir şey yapmam. Ara sıra adama bakıp merakımı gidermeye çalışırım.
Peki ya siz kızıp ne münasebetsiz adam diye düşündüğünüzde?
Çok büyük olasılıkla adama dik dik bakarım. Adam gülmekten vazgeçinceye kadar da bu olaydan rahatsızlığım geçmez.
Farkındaysanız aynı olayla ilgili yaşadığınız duygular ve verdiğiniz tepkiler yani davranışlarınız farklı.
Peki bunun nedeni nedir?
Bunun nedeni bu olayla ilgili algılarınızın, dolayısıyla yorumunuzun yani düşüncenizin farklı olması. Birinizin aklından acaba niye bakıyor diye geçerken diğeriniz ne münasebetsiz adam diye düşünüyor. Farklı olarak aman bakarsa baksın diye düşünseydiniz ne hissederdiniz?
O zaman umursamazdım, güler geçerdim herhalde.
Rahatsız olmazdınız yani. Peki ya siz?
Ben de herhangi bir tepki vermezdim. Rahatsız olmazdım. Adamın ne yapıp ne yapmadığıyla ilgilenmezdim.
Farkındaysanız olayla ilgili algı ve düşünceniz değişince duygu ve davranışlarınız da değişti.
İşte duygu ve davranışlarımız ile algı ve düşüncelerimiz arasında böyle bir ilişki var. Duygularımızın ve davranışlarımızın nedeni yaşamımızda karşılaştığımız tatsız olay ve durumlar değildir. Aslında bunların nedeni bu olay ve durumlarla ilgili algılarımız ve bu algılara dayanarak oluşturduğumuz düşünce ve inançlarımızdır. Bu olayları yorumlayış biçimimizdir. Sizinle konuştuğumuz örnekte de tek bir olay vardı. Adamın size bakıp gülmesi. Bu olayla ilgili düşüncenizi değiştirdiğinizde duygu ve davranışlarınızın da değişebileceğini konuştuk.
Sanırım düşüncelerimizi değiştirmek bizim elimizde.
Duygu ve davranışlarımız bizim kontrolümüz altında derken bunu anlatmak istemiştim. Ancak bunları kontrol edebilmek için bazı beceriler edinmemiz gerekiyor. Yani duygu ve davranışlarımızı olumsuz olarak etkileyen düşüncelerimizi değiştirmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Düşüncelerimizi nasıl değiştirebiliriz ki?
Öncelikle algı ve düşüncelerimizin duygu ve davranışlarımızı nasıl olumsuz etkilediğini fark etmemiz gerekiyor. Hepimiz bazı düşünce hataları yaparız. Bunlar akılcı ve gerçekçi olmayan mantıksız düşüncelerdir. Abartılmıştır ve gerçeği yansıtmazlar. Yani çarpıtılmışlardır. Bize olumsuz duygular yaşatırlar. Bu olumsuz duygular sonucunda da sağlıksız ve etkili olmayan davranışlar sergileyebiliriz. Bu noktada önce düşünce hatalarımızı tanımamız gerekiyor.
Gelin şimdi Merve'nin yaşantısından bir kesiti dinleyelim ve buradaki düşünce hatalarını ele alalım.
A Merve ağlıyorsun. Ben de seni bahçede arıyordum. Ne oldu?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Kötü bir şey mi oldu söylesene. Yoksa birine bir şey mi oldu?
Sınavdan doksan almışım.
Vay, geçen hafta olduğumuz matematik sınavından mı?
Evet.
E, müthiş bir haber bu. İyi de niye ağlıyorsun? Sevinçten değil sanırım.
Çünkü yüz alamadım.
İyi de doksan almışsın.
Evet ama bu sınavdan yüz almalıydım. O kadar çalıştım ki. Ama üçüncü soruda takıldım. Hata yapılacak soru değildi o. Çok dikkatsizim.
Yine de niye bu kadar üzüldüğünü anlamıyorum.
<laughs> Öğretmen benden yüz bekliyordu. Hayal kırıklığına uğrattım onu. Şimdi onun yüzüne nasıl bakarım?
Senden yüz beklediğini mi söyledi yani?
Hayır ama kesin öyledir. Annem de kızacak.
Nereden biliyorsun kızacağını?
İstemez mi kızı başarılı olsun, iyi meslekler edinsin, iyi mevkilere gelsin? Düşük not aldığımı duyunca kızar tabii.
Sen zaten başarılı bir öğrencisin. Sınıfın en çalışkanı da sensin.
Sınıfta en iyi notları alıyor olmam benim başarılı olduğumu göstermez. Bir yüz bile alamıyorum matematikten. Şu üçüncü soruda yaptığım hatayı düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum.
Bir sen mi yapamadın o soruyu?
Yo, hiç kimse yapamamış.
Demek ki öğretmeniniz zor sormuş.
Hayır, zor değildi. O soruda hata yapan benim. Niye? Çünkü zeki değilim. Niye? Çünkü okuduğumu bile anlayamıyorum.
Ah Merve, ah!
İyi de Merveciğim, herkes hata yapabilir. Kendine haksızlık yapıyorsun.
Hayır Ozan, ben hata yapmamalıyım. Ben hata yapmaya katlanamam.
İyi o zaman gelecek sınavda yüz alırsın.
Zaten bundan sonraki sınavdan yüz alamazsam mahvolurum. Kimsenin yüzüne bakamam. Hele öğretmenin asla. Ben şimdiden çalışmaya başlamalıyım Ozan, kusura bakmazsın değil mi?
Sayın Yargıcı, Merve acaba hangi düşünce hatalarını nerede yaptı? Bunları açıklayabilir misiniz?
Düşünce hatalarından ilki melimalı biçimde düşünmedir. Merve, bu sınavdan yüz almalıydım, ben hata yapmamalıyım, şimdiden çalışmaya başlamalıyım derken bu düşünce hatasını yapıyordu aslında.
Meli malı. Hmm.
Hepimizin birçok melimalıları vardır. Ancak bunları ne kadar sık kullanırsak o kadar sıkıntı yaşarız. Bunları yerine getiremediğimiz zamanlarda suçluluk hissedebiliriz.
Başka hangi düşünce hataları var?
Ya hep ya hiç biçimde düşünme söz gelimi. Merve, bir insan ya hep başarılıdır ya da hep başarısızdır gibi bir düşünceye sahip olduğu için doksan almayı bile hoş göremedi ve kendini başarısız bir insan olarak değerlendirdi.
Peki öğretmenini hayal kırıklığına uğrattığını, onun istediği gibi yüz alamadığını söylerken?
Bunu söylerken Merve'nin yaptığı zihin okuma. Bu tip düşünmede sanki karşımızdakinin ne düşündüğünü, ne hissettiğini biliyormuş gibi davranırız. Halbuki Merve'nin hocası Merve'den yüz beklediğini söylememişti.
Peki annesinin çok kızacağını söylerken de mi zihin okuyordu Merve?
Aslında iki durumda da Merve'nin zihin okuduğunu söylemek olası. Ayrıca annem kızacak derken Merve henüz olmamış ama olacağına inandığı olumsuz bir tahminde bulunuyor. Belki de annesi Merve'nin doksan aldığına çok sevinecek. Burada Merve hatalı falcılık yapıyor.
Merve üçüncü soruyu yapamadığı için çıldıracak gibi olduğunu, okuduğunu bile anlayamadığını, kendini çok dikkatsiz bulduğunu söylemişti. Burada bir düşünce hatası var mı acaba?
Burada Merve'nin yaptığı olayı ve olumsuzlukları abartmak.
Aslında birçoğumuz zaman zaman bazı şeyleri abartırız, değil mi?
Hı hı. Aşırı abartma ve küçültme de düşünce hatalarından biridir. Merve de burada başarısızlığını abartmakta. Diğer yandan ise başarısını küçültüyor. Sınıfta en iyi notu almış. Bu olumlu olayı görmezden geliyor. Yüksek notlar alıyor olmasının zeki olduğu anlamına gelmediğini ifade ederken de zekasını küçültüyor.
Merve her zaman düşük not alıyorum derken de mi başarısını ya da notlarını küçümsemekte?
Buradaki düşünce hatası daha çok aşırı genelleme.
Aşırı genelleme yapan kişi sık sık asla, her zaman, hiçbir zaman, herkes, hiç kimse gibi sözcükleri kolayca kullanır. Tek bir olumsuz olaydan hareketle ardından gelen her şeyi olumsuzmuş gibi değerlendirir. Merve bir kez istediği gibi bir not alamamasına rağmen bunu her zaman oluyormuş gibi değerlendirdi.
Bence ben başarısızım, dikkatsizim diyerek doğru olmayan yakıştırmalarda bulunuyor kendine.
Buna etiketleme diyebiliriz. İşler yolunda gitmediği zaman kendimize olumsuz sıfatlar yakıştırırız. Merve hem çok dikkatsiz hem de çok başarısız olduğunu söyleyerek kendini etiketliyor.
Üçüncü soruyu sınıfta hiç kimse yapamamış. Büyük olasılıkla o konuyu sınıfta hiç kimse kavrayamamıştı. Oysa Merve buna inanmıyor. Aksine bunun kendi hatası olduğu konusunda diretiyor. Bu da bir düşünce hatası gibi geliyor bana.
Burada Merve kişiselleştirmekte. Bu düşünce hatası zaten her şey beni bulur ya da benim yüzümden oldu gibi düşüncelerle ilgilidir. Halbuki bütün olumsuz olayların nedeninin biz ve bizim hatalarımız olması olası değildir.
Başka düşünce hatası var mıydı Merve'nin yaptığı?
Bir de felaketleştirme var şu ana dek ele almadığımız. Merve, bundan sonraki sınavdan yüz alamazsam mahvolurum, kimsenin yüzüne bakamam derken olayı felaketleştirmiş oldu. Bazen kimi olayların gerçekleşmesi halinde ileride olumsuz şeylerin olacağına dair tahminlerde bulunuruz. Böyle düşünmek kendimizi kötü hissettirmekten başka bir işe yaramaz.
Şimdiye kadar meli malı ya hep ya hiç biçiminde düşünme, zihin okuma, hatalı falcılık, aşırı abartma ve küçültme, olumluyu görmezden gelme, aşırı genelleme, e, felaketleştirme gibi düşünce hataları üzerinde durduk. Unuttuğum var mı?
Ee, sanırım etiketleme ve kişiselleştirmeyi saymadım.
Aa evet. Peki sayın yargıcım, şu ana kadar bize algı ve düşüncelerimizin duygu ve davranışlarımızı nasıl etkilediğini anlattınız. Ayrıca akılcı olmayan düşüncelerimizi, yani düşünce hatalarımızı değiştirebileceğimizi söylediniz.
Anladığım kadarıyla bunları değiştirebilmek için önce algı ve düşüncelerimizi fark etmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız?
Algı ve düşüncelerimizi fark etmenin ilk adımı duygumuzu fark etmektir. Genelde kendimizi kötü hissettiğimizin farkındayızdır. Bu noktada önce hissettiğim ne olabilir diye kendimize sormak gerekir. İkinci adım olarak böyle hissetmeme neden olan algım, düşüncem nedir diye sorabiliriz kendimize. Hepimiz dünyayı farklı algılarız. Dolayısıyla farklı düşüncelere sahip olabiliriz. Bu algılarımız ve düşüncelerimiz her zaman gerçeği yansıtmayabilir.
Sanırım bir düşünce hatası yapıyor olabileceğimizi kabul etmemizin öneminden bahsediyorsunuz.
Hı hı. Madem farklı algılarımızın gerçeği yansıtmama olasılığı var, düşünce hataları yapma olasılığı da çok yüksek bizim için.
Düşünce hatamızın ne olduğunu fark ettik diyelim. Anladığım kadarıyla atacağımız adım bunları değiştirmek olacak. Peki bunları değiştirebilmek için neler yapabiliriz?
İlk adım düşüncemizin akılcılığını ve gerçekçiliğini sınamak. Sadece bizim doğru olduğuna inanıyor olmamız, o düşüncenin gerçekten doğru olduğu anlamına gelmez. İyi de başkaları da bizim bu düşüncemizi doğru buluyorlar mı?
Belki de başkaları bizim düşüncemizi olayla ilgisiz ya da abartılı buluyorlardır. Bunu bilmek önemli.
Peki düşüncelerimizin akılcı ve gerçekçi olup olmadığının ölçütü nedir?
Düşüncelerimiz bize ve çevremizdekilere zarar veriyorsa, ilişkilerimizi bozuyorsa akılcı ve gerçekçi olmadıklarını düşünebiliriz.
Düşüncelerimizin akılcı ve gerçekçi olup olmadıklarını anlamanın başka yolları var mı?
Hı hı. Bir diğer yolda kendimize bu düşüncemin akılcı ve gerçekçi olduğuna dair kanıtlarım var mı diye sormaktır.
O halde düşüncelerimizin gerçekçi olup olmadıklarını sınarken yanıtlanması gereken soruları şu şekilde toplayabiliriz. Bu düşüncem ne kadar akılcı ve gerçekçi? Bu olaya sadece bu açıdan mı bakılabilir? Başka biri benzer bir durumda ne düşünürdü? Bu düşüncemin akılcı ve gerçekçi olduğuna dair kanıtlarım var mı?
Sayın Yargıcı, gençlerimiz önerilerinizi uyguladığı halde düşünce hataları yeniden ortaya çıkarsa?
Bu gibi durumlarda hemen ümitsizliğe kapılmamak gerekir. Düşünce hatalarını yakalamak ve birdenbire değiştirmeyi beklemek gerçekçi değildir. Sevgili gençler, bunlar üzerinde çalışırken yapamıyorum, düşüncemi değiştiremiyorum dediğiniz zamanlar olacaktır. Herkes başlangıçta bu zorlukları yaşar. Bu düşünceleri fark etmek ve bunların yerine gerçekçi ve yeni düşünceler geliştirmek bir beceridir. Zamanla öğrenilebilir.
Sevgili dinleyiciler, karşılaştığımız her yeni şeyi öğrenirken emek ve zaman harcıyoruz. Hele bu öğrendiklerimiz kendimizi geliştirmek adınaysa.
Düşüncelerimizi fark etmek, gerçekçiliklerini sınayabilmek için de emeğe ve zamana gereksinimimiz var. Bu nedenle kendinize zaman tanıyın. Başaramadığınızı düşünerek hemen cesaretinizi kırmayın. Denemekten vazgeçmeyin.
Bunu yapabildiğinizde kendinize, geleceğe ve yaşama daha olumlu ve gerçekçi bir biçimde bakabilmeniz olanaklı olacaktır.
Esen kalın. Psikolojik destek.
Bu program Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nce hazırlanmıştır.